Hayatı doğru anlamak gerekir. Doğru anlayabilmek için Allah adına okumak gerekir. Onun için Allah'ın ilk emri okudur. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. Oku, seni yaratan Rabbinin ismiyle oku. İnsanı bir alakadan, alakasından yarattı. Yakınlığından, sevgisinden yarattı. Ve ondan o sevgiyi istiyor. Karşılık istiyor. Hayatı eğer Allah'ın ismiyle, ismine okumazsak, hayatın her anını Allah'ın ismiyle, ismini okumazsak anlayamayız. Allah'ın nazarıyla nazar etmezsek doğruyu göremeyiz, anlayamayız. Dünya hayatını ahiretten bağımsız olarak görürsek, dünya hayatını sanki Allah hiçbir şeye müdahale etmiyormuş gibi herkes kendine göre bir şeyler yapar, bir tarafta durur, böyle kazanır veya kaybeder gibi zannedersek Allah'ı kabul etmemiş oluyoruz. İman etmemiş oluyoruz. Mülkün sahibi olarak iman etmemişiz demektir. Her ne olursa olsun her birimiz tek tek bir de beraber cemaat olarak yapmamız gereken şey Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutmamaktır. Dünyaya imtihan için, kazanmak için geldiğimizi evet, unutmamamız gerekir. Ticareti Allah ile yaptığımızı unutmamamız gerekir. Bu ticaret aşkın, muhabbetin ticaretidir ki bunu insanla, Allah insan üzerinden bu ticareti gerçekleştiriyor. Güzel yaptığın kadarıyla kazanıyorsun. Rahmet ettiğin kadarıyla rahmete layık oluyorsun. İkram ettiğin kadarıyla ikrama layık oluyorsun. Sevdiğin kadarıyla sevilmeye layık oluyorsun. İnsana saygı gösterdiğin kadarıyla evet, saygıya layık oluyorsun. Allah ayet-i kerimede kıyamet günü onlar selam ve hürmetle karşılanır buyuruyor. Eğer selam ve hürmetle karşılanmak istiyorsak, melekler bizi selam ve hürmetle karşılasın istiyorsak, insanlara selam ve hürmet etmek lazım. Onlar için selam olmak lazım, onları selamette kılmak lazım, onlar için selam yurdunu, cenneti istememiz gerekir. Elimizden geldiği kadarıyla evet, rahat etsin diye, mutlu olsun diye, huzurlu olsun diye, sevinsin diye evet, selamla muamele etmemiz gerekir. Bir de insana hürmet etmemiz gerekir. Saygı göstermemiz gerekir.
O saygıya layıktır. Melekler ona secde etmiş. Allah melekleri ona secde ettirmiş. Yerde gökte ikisi arasındakini onun hizmetine vermiş. Onu melekleriyle koruyor. Önünden ve arkasından koruyor. Sağında, solunda, evet, kiramen katibin melekleri var. Evet, yaptıklarını yazıyor. Allah ona şah damarından daha yakındır, onunla beraberdir. Evet, hürmete layıktır. İnsana hürmet etmeyen, insanı hürmete layık görmeyen, hürmete layık olmaz. İkrama layık olmaz. Sevgiye layık olmaz. Yani insana neyi gösterirse ona layıktır. Onu ciddiye almamışsa, onu yok saymışsa, onu küçümsemişse, İblisin durumuna düşmüş. İblis olmuş. İblisçe bir bakışa sahip olmuş. Onun için bize düşen Allah'ı sevmektir. Allah için Allah'ı seveni sevmektir. Allah'ın sevdiklerini sevmektir. Bununla beraber Allah'ın kul olarak, abd olarak yarattıklarını, kullarını sevmektir. Hizmetine verdiği mahlukatı sevmektir. Ona düşen güzel yapmaktır. Evet. Güzel yapınca, yaptığı güzellikle Allah onu güzelleştirir. Bir de kendinden güzellik verir buyurdu Allah. Allah kendinden evet, bir de fazladan güzellik verir. Onu güzel yapar. Güzel olan Allah ile güzeldir. Allah ile güzel olmayanlar güzelliğini kaybeder. İnsanlığını kaybeder. Güzel olanlar güzel yere, cennete layıktır. Güzelliğini kaybedenler de cehenneme yuvarlanır. Allah bizi Allah ile güzel olanlardan eylesin.
Amin.
Allah'ın aşkıyla, muhabbetiyle güzel olanlardan eylesin.
Amin.
Allah için sevip o sevgiyle güzel olanlardan eylesin.
Amin.
Allah bizi kendisine tanıdığı hakkı diğer insanlara da tanıyanlardan eylesin.
Amin.
İnsani sevgiye, saygıya layık görenlerden eylesin.
Amin.
Bu sevgiyi, saygıyı gösterip bunu tatan, tattıranlardan eylesin.
Amin.
Allah bizi zalimlerden eylemesin.
Amin.
Rabbini unutanlardan eylemesin.
Amin.
Kendini unutanlardan eylemesin.
Amin.
İnsanın Hazreti insan olduğunu unutanlardan eylemesin. Hürmete layık, sevgiye, saygıya layık olduğunu unutanlardan eylemesin.
Amin.
Allah bizi kendini unutup, Rabbini unutup, nereden gelip nereye gittiğini, gideceğini, neye geldiğini unutanlardan eylemesin.
Amin.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, aşkı, muhabbeti, hayri, güzelliği, güzelliğinin tecellisi bütün kardeşlerimizin üzerine olsun, bütün müminlerin, Müslümanların üzerine olsun. Allah bize selameti ihsan eylesin inşallah.
Amin.
İçinde bulunduğumuz bu durumu da bizim için hayra döndersin inşallah.
Amin.
Celal isminin tecellisi arkasında cemalini, ikramını ihsan etsin, ikram etsin inşallah.
Amin.
Bu bizim için hayra dönüşür inşallah.
Amin.
Bir temizliğe dönüşür inşallah.
Amin.
Müminleri, Müslümanları hem kendi içinde hem dışarıya karşı daha bir güçlü, daha bir kuvvetli, bizi bir ve beraber eyler inşallah.
Amin.
Kardeşlerimize muhabbetlerimizi arz ediyoruz.
Efendim çok teşekkür ederim.